Merhaba arkadaşlar, Bir Üst Kat'a hoş geldiniz. Bu hafta biraz size ötekileştirmeden bahsetmek istiyorum. Çünkü bir haftadır bu konu üzerine düşünüyorum. Yani hepimizi ortak paydada birleştiren bir duygu var. Bir şey var, bir his. Ve buna birazcık yakından baktığımda aslında insani duygularımız olduğunu fark ettim. Ama o kadar çok ayrıştırmışız ki birbirimizi. Aslında biz değil, dünya sistemi. Çünkü bu biraz da onun işine geliyor. Bunu kullanabiliyor. Bizim en temel duygumuz, aidiyet duygumuz. Bir şeye ait olmak istiyoruz. En yumuşak karnımız da o aslında. Bazen bizi oralardan çok güzel vuruyorlar. Ama en temeline baktığımızda hepimizin ortak buluşması gereken yer insanlık. İnsanlıkta buluşmamız gerekiyor. Bizi farklılaştıran, aslında ötekileştiren şeyler bizim renklerimiz. Bizi farklı yapan şeyler. Ki farklılık çok güzel. Doğaya da baktığınızda binlerce çeşit canlı görüyorsunuz, bitki görüyoruz. Ve bunu izlemek acayip keyif veriyor bize. Hani doğada bunu bu kadar severken kendi farklılıklarımız, kendi renklerimiz neden bu kadar gözümüze batıyor? Biraz buralarda durup düşünmek lazım. Tabii bu saygı çerçevesinde, insani kurallarla, birbirimize saygı duyarak bu tarz farklılıklardan bahsediyorum. Ve bunu bazen gerçekten asıl başarmamız gereken konu olduğuna inanıyorum arkadaşlar. Ne olur siz de, ben de kendi hayatımda gözden geçiriyorum. Hatta dönem dönem geçirdiğim zamanlar olmuştur. Ön yargılarıma bakıp kimlere karşı ön yargılıyım, nelere karşı ön yargılıyım, onları temizlemeye çalıştım. Ötekileştirdiğim insanlara baktım. Buna cins olarak erkekler de dahil. Ama daha sonradan o düşünceleri fark edip bir kenara bıraktıktan sonra özellikle bu konularla da ilgilenmeye birazcık daha fazla başlayınca o birlik, bütünlük, ona bir şekilde ermek, ulaşmak ya da onu hissetmek gerekiyor. Bu sefer aranızdaki engelleri araştırmaya başlıyorsunuz. Yani benim o birliğe giden yolda aramdaki engeller neler? Öğrendiğim şeyler. Ve bunların hepsini yavaş yavaş fark edip atmaya başladığınızda, hepsini atmak hemen çok kolay olmayabilir. Ama onu fark etmeniz ve önünüzü açıyor mu, tıkıyor mu? Yani birlikle aranızda bir engel mi? Eğer engel teşkil ediyorsa üzerinde çalışmaya değer. En son ben kendi hayatımda bunu temizlemeye başladıkça en son kadın ve erkekte, yani cinste kaldı. Ve ondan da bir şekilde sıyrıldıktan sonra baktım, evet, insana insan, Bir enerjiyle, bir varlıkla bir ilişkiye girmek daha farklı bakmanızı sağlıyor. Yani farklı bir keşif alanı çünkü karşınızdaki. Siz de onun için öylesiniz. Ve beraber yaşanacak deneyimler var. Ki bir arada olmamızın nedeni de aslında tekamülde birbirimize yardımcı olabilmemiz. Dayanışma içinde, birbirimizin önüne taş koymadan, yolumuzu açarak, kolaylaştırarak bir arada olmamız gerekiyor. Ama ötekileştiren her şey hem bizim çevremizle bağımızı kopartıyor hem de birliğe giden yolu engelliyor. Gerçekten biraz ötekileştirme konusuna buradan bakalım. Bütüne varmamdaki önümdeki engeller ne diyebiliriz. Ben de daha dikkatli inceliyorum arkadaşlar. Bazen bazı ötekileştirmeler ya da önyargılar çok sinsi olabiliyor. Çok kalıplaşmış oluyor ve hiç fark etmiyoruz. Ben de daha ince çalışacağım kendi üstüme. Sizler de lütfen önünüzdeki engellere bakın. Neler var. Ve onları hepimize temizlemek nasip olsun. Bu arada farkındalık atölyelerine arkadaşlar 5 kişi oldu. Sizlerden hala bekliyorum. Bir 10 kişi olduğunda açacağım sınıfı. Ben de şu an atölyede neler konuşuruz, ne yaparız? Talepleriniz varsa lütfen mail atın bana. Onları dikkate alacağım. Ben de düşünüyorum ve keyifli olacağına inanıyorum. En kısa zamanda dediğim gibi grup tamam olsun, buluşuyoruz. Katılmak isteyenler de biustkat@gmail.com'a bana mail olarak isim bilgilerini gönderebilir. Ben zaten sizle irtibata geçeceğim tekrardan. Ve diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Lütfen kendinize çok iyi bakın. Yolunuz bahtınız açık, kısmetiniz bol olsun.